Herkese selam. Bugün sizlerle Zülfü Livaneli'nin o müthiş romanı Engereğin Gözü'nün derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu öyle bir dünya ki içinde güç, kimlik, özgürlük gibi kavramlar adeta baştan yazılıyor. Hazırsanız bu esrarengiz dünyaya hep birlikte dalalım.
Gelin, işe tam da romanın kalbindeki o kışkırtıcı soruyla başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Biz gücü genelde nerede ararız? Tahta, kılıçta, belki zenginlikte, değil mi? Peki ya asıl güç hiç beklemediğimiz en görünmez yerde saklıysa? İşte Livaneli tam da bu soruyu ortaya atarak bildiğimiz bütün güç denklemlerini altüst etmemizi istiyor.
Ve işte karşınızda hikayenin iki ana karakteri, iki zıt kutbu. Bir tarafta kim var? Sultan. Yani teoride tüm dünyanın hakimi, mutlak gücün sahibi. Ama aslında kendi sarayının kendi bitmek bilmeyen korkularının bir esiri. Diğer tarafta ise toplumun en altındaki adı sanı bile olmayan bir hadım. Ama o, kimsenin giremediği kendi zihninin içinde koskoca bir krallık kurmuş. Biri dış dünyanın hükümdarıyken diğeri iç dünyasının efendisi. İnanılmaz bir tezatlık.
Şimdi ilk durağımız Sultan'ın dünyası. O içinde yaşadığı çelişkili duruma, yani altın kafesine biraz daha yakından bakalım. Nasıl oluyor da dünyanın en güçlü insanı aynı zamanda en kapana kısılmış olanı haline geliyor?
İşte kitaptan gelen bu cümle sultanın ruh halini o kadar güzel özetliyor ki, güç dediğiniz şey yanında sürekli bir tehdit algısını da getiriyor. Düşünsenize, etrafınızdaki herkesin sizden bir beklentisi var. Kimseye ama kimseye yüzde yüz güvenemiyorsunuz. İşte sultanın her gün yaşadığı hayat tam olarak bu.
Peki bu mutlak güç nasıl somut bir azaba dönüşüyor? Şöyle ki, bu her an bir ihanete uğrayabilirim korkusu demek, zirvede olmanın getirdiği o korkunç yalnızlık, aldığınız her bir kararın binlerce, on binlerce insanın hayatını etkilediğini bilmenin omuzlarınızdaki o ezici ağırlığı, hiç dostunuz yok, sadece size bağlı insanlar yani tebaanız var. Her hareketiniz izleniyor, her sözünüz yargılanıyor. Bu bir güç mü yoksa bir lanet mi, siz karar verin.
Ve işte sultanın varoluşundaki o acı ironi tam olarak bu. Dışarıdaki dünyayı kontrol etmeye çalıştıkça aslında kendi içindeki hapishanenin duvarlarını daha da yükseltiyor. Gücün en büyük paradoksu belki de budur.
Tamam, şimdi madalyonun öbür yüzüne geçme zamanı. Gelin bir de Hadım'ın yani Süleyman'ın içsel özgürlüğe uzanan yolculuğuna bakalım. Burası sultanın o altın kafesinin tam zıttı bir dünya.
Geldik romanın belki de en vurucu felsefesine. Bir anlığına düşünün, sahip olduğunuz her şeyi kaybetmişsiniz. Ailenizi, adınızı, kimliğinizi, bedensel özgürlüğünüzü, her şeyi. Hadım içinde durum buydu. Geriye hiçbir şey kalmadığında fark etti ki elinde aslında en değerli hazine duruyor. Kendi zihni, kendi benliği. Ve bu bir son değil, yepyeni bir başlangıç oldu onun için.
Peki bu benliği nasıl ilmek ilmek işledi? İşte bu adımlar bize o yolu gösteriyor. Önce dibe vurmanın getirdiği o büyük acıya katlandı, direndi. Sonra kimse onu bir tehdit olarak görmediği için sarayda adeta bir gölge gibi herkesi ve her şeyi gözlemledi, durmadan okudu, sürekli öğrendi ve bilgiye hükmetti ve en sonunda bütün bu birikimle kendine sarsılmaz, yepyeni bir kimlik yarattı.
İşte en kritik nokta da burası. Onun en büyük dezavantajı gibi görünen şey aslında onun en büyük gücüne dönüştü. Toplumun ona biçtiği bir kimliği, bir rolü yoktu. Bu yüzden kendi kimliğini sıfırdan tamamen kendi istediği gibi şekillendirme özgürlüğüne sahipti. Bu, sultanın asla ve asla sahip olamayacağı türden bir özgürlüktü.
Ve şimdi bu iki zıt karakterin hikayesini birbirine bağlayan ve romana o vurucu adını veren ana metafora geliyoruz. Engereğin Gözü.
Nedir bu engereğin gözü? O, kılıcını çeken, emirler yağdıran bir güç değil. Hayır. O, sessizce izleyen, anlayan, analiz eden ve herkesin o taktığı maskelerin ardındaki gerçeği gören bir güç. Tıpkı bir engerek yılanının avını hiç kımıldamadan soğukkanlılıkla izlemesi gibi. Hadım da saraydaki oyunları, insanların zayıflıklarını, tutkularını işte bu soğuk ve mesafeli bakışla gözlemler.
Süleyman'ın gücünün ne kadar farklı olduğunu anlatan bu cümle aslında her şeyi açıklıyor. Haremde herkes kadınların dış görünüşüne, güzelliğine odaklanırken o ne yapıyor? O, zihinlerin içindeki fırtınaları, hırsları, korkuları görüyor. Yüzeyin ötesini görebilme yeteneği bu. İşte asıl güç bu değil de nedir?
Ve evet, bu yolculuğun sonunda romanın bize sorduğu o temel soruyla baş başa kalıyoruz. Gerçek güç aslında nerede yatar? Bir şeylere hükmetmekte mi yoksa olan biteni anlamakta mı? Sahip olmakta mı yoksa kendi benliğine sahip çıkmakta mı? İşte Engereğin Gözü bu sorular üzerinde bizi uzun uzun düşündüren müthiş bir kapı aralıyor.